Türkiye genelinde okul öncesi okullar ile ilkokul birinci sınıflar için ders zili çaldı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bu sene ilk defa uygulamaya konulan adaptasyon ve oryantasyon eğitimleriyle başlayan okulun ilk gününde veliler eğitime alındı. Okul yöneticileri ve öğrenciler veli ile öğrencilerin okula alışma sürecini başarı ile sorunsuz atlatabilmeleri için hayata geçirilen adaptasyon eğitimlerine giren öğrenci velileri uygulamadan memnuniyetlerini dile getirdi. Minik öğrencilerin ise velilerinin yanında olmaları sebebiyle mutlulukları adeta gözlerinden okundu.
Değil ve her çocuk farklı tepki gösterir. Evde çok sosyal olur ama okulda biraz bocalayabilir. Sizden şunu çok çok rica ediyorum. Sağduyulu olacağız, sabırlı olacağız, sevgi dolu olacağız ve onlara karşı şefkatli olacağız. Kıymetlisiniz ve ailemize hoş geldiniz. Dolayısıyla bizler burada sizlerle hep iletişim halinde olmak istiyoruz. Benim kapım her zaman açık. Melek Hanım ve Hatice Hanım olacak. Kapıda Neriman Hanım olacak. Tuvalette sadece tuvalet sorumlusu Zuhal Hanım var. Dolayısıyla inşallah bu e, kombinasyonda çok çok başarılı, aslında her şeyden önemli sevgi dolu bir yıl geçirmeyi diliyorum. Bu sorun her şeyde ben varım ve beni bulmanızı rica ediyorum. Şimdi arkadaşların soruları ben alacağım, tamam mı? Evet.
Kerem Kaşgör, Doruk Yüksel, Berat Asaf Dayıoğlu, Elif Sahra Ünver, Duru
Hoş geldin. E, ismim Şükrü Bey Yılmaz. Ben e, beş A sınıfı. Meraklı baykuşlar desem daha iyi olur. Öyle tanırsınız. E, sınıfında.
Diliyorum. Benim sınıfım geçtiğimiz yıldan devam sınıfı olduğu için muhtemelen e, şu an aramızda e, Kuzey Kerem Kılıç ve Ömer Agah Demirtaş. Bugün ben onları bekliyorum. Tekrardan hoş geldiniz.
Ondan sonra şey yapalım.
Azıcık çimenlerde oynamak istiyorum. Çok mutluyum. Ama okulda çok mutluyum. Evde beğendim, çok güzel.
Peki okulunu beğendin mi? Öğretmeninle tanıştın mı?
Ok önümde
Sevdin mi öğretmenini?
sevdim. Oyun oynayıp eğleneceğim, ders yapacağım.
Önce bize eğitim veriyorlar, sonra çocuklara. İlk gün bize oryantasyon eğitimlerimiz var ilk hafta. Bu eğitimleri tamamlayacağız. Oğlumuz da inşallah okula alışacak. Sev, okulunu çok sevdi. Sınıfı da zaten ilgi alanı uzay sınıfı. Değil mi oğlum? Uzay sınıfındasın. Sen de bir anlat bakalım duygularını. Gel yanıma gel.
Duygularım çok güzel.
Evet. Bak buraya bak ama buraya bak.
Ben ben muhteşem derece güzel oynuyoruz.
Zaten uzaya bilgin vardı değil mi?
Diyor konuş. Heh, evet.
Em, uzay sınıfını çok fazla sevdim. En sevdiğim sınıf bu oldu. Uzay sınıfı eh, pek de güzel.
Çok heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Daha önce böyle bir uygulama yoktu. Bu dördüncü çocuğumuz. E, Daha önce okula bırakıp gidiyorduk ama bu sefer e, farklı oldu. Yani önce bize eğitecekler. Ya bize eğitmek derken e, çocuklarla birlikte adaptasyon sorununu aşabilmek için birlikte faaliyette bulunacağız ilk hafta.
Bakanlığımız çok güzel bir uyum programı hazırlamış. Biz de onu uyguluyoruz. Bizler de kendimiz geçmiş yıllarda bir uyum programı uyguluyorduk ama bakanlığımız bizim adımıza her şeyi çok güzel düşünmüş. Özellikle velilerimizi aydınlatıcı kısma çok çok önem vermiş. Ee, ilk gün bugün veli tanışma e, toplantımızla başladık. E, sınıfın bölümleri, okulun bölümleri velilerimizle, çocuklarımızla gezi şeklinde devam edecek. Sonraki günlerde velilerle oluşan etkinlik programları var. Sonrasında çocuklarımızla etkinliklerimiz var. Ve o şekilde bitirdiğimiz bir uygulama, uyum programıyla da çocuklarımız okul olgunluğunu daha çabuk edineceğini düşünüyorum ben. Velinin bir kere öncelikle biliyorsunuz ki çocuğu her şeyin önünde bir kıymete sahip. Çocuklarını bırakırken güvendiği bir ortama bırakmak istiyor. Bu şekilde şeffaf uygulamalarla çocuklarıyla beraber sınıfa girip çıktıkça, öğretmenini gördükçe, okul ortamını tanıdıkça, okulun personeliyle iç içe oldukça kendi evi gibi hissedecek aslında okulu. Çocuğunu da güvenle bıraktığı için çocuk da okula uyumu daha kısa sürede sağlamış olacak. Aslında her şey güvene dayanıyor ama görmediğiniz yere güvenemezsiniz ama içine girdiğiniz ortama daha çok güvenirsiniz ya, onun gibi bir uygulama. Ben çok memnunum ve gerçekten de tecrübeme istinaden söylüyorum ki çocuklarımızın uyuma geçişinde bu uygulama gerçekten çok güzel bir şekilde yerini bulacak.